Bizden başka kimse yok değil mi? Bu kadarız.
Ayaz nerede?
Ayaz sporda. Gelmez Ayaz falan. Evet konuşun, anlatın, sizi dinliyorum. Nedir bana anlatacaklarınız?
Oğlum bir kafamı toplamaya çalışıyorum ben de müsaade edersen. Ayrıca bu asabiyetin şu anda hiçbir işe yaramıyor Sarp. Onu da söyleyeyim yani.
Tamam, Aybike'nin neden bu evde olduğundan başlar mısınız mesela?
Oğlum bir sakin olsana sen ya. Bir sakin ol. Bir dinlemeyi bilsen anlatacak zaten adam.
Lan ne sakin olu ya? Ne sakin ol oğlum? Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Annem birini öldürdüm diyor. Hapse girecek. Hapse? Ben ne yapıyorum sizle burada? Ne konuşacağız biz sizinle?
Ya tamam bir sakin ol. Bir sakin ol. Bir dur anlatacağım diyorum ben sana ya. Allah Allah. Tamam peki hiç düşünmeden ben bodozlama dalıyorum o zaman. Ya bak tüm olanı biteni çocuklar biliyor. Yasmin de biliyor, Aybike de biliyor. Tamam mı? Tolga da biliyor. Annen dedi ki Sarp da öğrensin de ağız birliği yapsınlar dedi. Yasmin'le Aybike o Gökhan şerefsizini kovaladıktan sonra adam ölmüş zaten annen gelmeden.
Ben öldürdüm.
Ne? Nasıl ben öldürdüm? Ne demek ben öldürdüm Yasmin? Ne diyorsunuz siz? Bu ne ölmesi? Hani yaralıydı bu adam, götürüyordu annem hastaneye.
Ya bir sakin ol, bir sakin ol. Oğlum bir otursana sen ya. Bir otur anlatıyoruz işte, dinlesen anlayacaksın. Annen çocukları kurtarmak için böyle bir şey yaptı. Hepinizi kurtarmak için. Çünkü anneler, babalar böyle şeyler yaparlar oğlum. Şevval oraya gittiğinde zaten adam ölmüş. Sonra Aybike ile Yasmin'i oradan yollamış, beni çağırdı. Ondan sonrasında zaten biz adamı gömdük oraya.
Akif amca siz de madem gömdünüz ne diye gidip de mezardan geri çıkarmaya çalışıyorsunuz adamı ya?
Oğlum ben her gün oraya adam mı gömüyorum? Ha? Ormana adam mı gömüyorum ben her gün? Ormanda gömülen başka birini fark ettik. Dedi ki bunu çıkardılarsa Gökhan'ı da çıkarırlar. Panik olduk. Dedi ki denize atmalıydık biz bunu. Ondan sonra çıkardık işte, tam denize atacaktık. Size yakalandık. Ha ne işiniz var ayrıca sizin orada be çocuğum ya?
E söyledik ya Akif amca sana. Biz ormanda piknik yaptık. Ondan sonra geri dönerken yolumuzu kaybettik. Senin arabanı da gecenin bir vakti orada görünce durduk. Ne yapalım?
Ha doğru öyle olduydu değil mi? Gitti kafam kaldı. Şans ne yapacaksın? Şans. Sarp oğlum bak annem bunu yapmak zorundaydı. Tamam mı? Çünkü anneler babalar evlatlar için böyle şeyler yaparlar. Anladın mı oğlum?
Yasmin sen Aybike'yi kurtarmak için mi öldürdün o adamı?
Sen ne yapardın lan başka? Hı? Sen ne yapardın?
Ne yapardın mesela? Uzaktan Aybike'nin ölmesini mi izlerdin mesela? Sen ne saçmalıyorsun oğlum? Ne yapsaydı kız?
Ya niye, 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 niye? Niye siz kahraman mısınız? Niye takip ediyorsunuz adamı? Niye takip ediyorsunuz? Polisi niye aramıyorsunuz ya? Ya sizin yüzünüzden annem hapis yatacak. Benim annem hapis yatacak. Farkında mısınız bunun?
Özür dilerim. Yapamadım. Engel olamadım anneme. Akif amca tuttu buraya getirdi beni işte. Farkındayım. Polisle konuşması gereken kişinin ben olduğum farkındayım. Gideceğim, anlatacağım her şeyi.
Ben de gidip anlatmak istiyorum. Cezam neyse çekeceğim.
Hayır efendim, kimse konuşmayacak ya. Anneniz dahil olmak üzere bu işi sadece 6 kişi bilecek. Ya bu eğer böyle olmazsa bu iş vallahi kardeşin hapse girer. Anladın?
Hayır, hayır, ben öyle bir şey söylemedim, hayır. Hayır, benim kardeşim hapse giremez, hayır.
Evet, kardeşin hapse giremez. Kardeşin hapse girmemeli çünkü. Çünkü siz daha çocuksunuz ya. Siz daha gençsiniz ya. Sizin önünüzde koca bir hayat var. İşte anneler, babalar bazen çocukları için kendi hayatlarından vazgeçerler. Bu da böyle bir durum. Tamam mı? Güzel.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.